Herkese merhaba. Başlıktan da görmüş olduğunuz üzere bugün bu sandığı yenileyeceğiz. İlk olarak kapağını çıkartıyorum ve nemli bir bezle siliyorum. Yapıştıracağım ayakların rengi de beyaz olduğu için ton farkı oluşmaması için dış kısmını da beyaza boyadım. Fırçayla boyarken boyayı bir kaba sıkıp yaklaşık olarak sıktığımız boyanın çeyreği kadar su ekliyoruz. Su fırçanın daha iyi hareket etmesini sağlar. Bu sayede daha işsiz bir görüntü oluşur. Fırçayla boyarken dikkat etmemiz gereken şey fırçaya çok fazla boya almamak. Fırçanın ucuna bir miktar boya alıyorum ve zemine eşit yaymaya çalışıyorum. En son süpürür gibi düzlemeye çalışıyorum. En başta biraz izi gibi görünebilir fakat kurudukça izler yok oluyor. Kapak kısmına ve iç kısmına dama stencil uygulayacağım için o kısma birkaç kat beyaz boyayı sürüyorum. Bir diğer dikkat etmemiz gereken şey en başta fırçayı hangi yöne doğru uyguladıysak diğer katlarda da aynı şekilde devam ettirmek. İç kısımlarını da kullanacağımız boyanın rengini daha belli etmesi için aynı şekilde beyaza boyadım. Beyaz boyayı 24 saat beklettikten sonra kırmızı boyayı sürmeye başlıyorum. Burada da dikkat etmemiz gerekenler beyaz boyayla aynı.
İlk katta boya bu şekilde görünüyor. Şimdi sıra stencil işleminde. Videodaki gibi ilk önce boyayı su koymadan bir kaba döküyoruz. Ve stencil fırçasıyla bir miktar fırçanın ucuna boyayı alıyoruz. Ve boyayı biraz yedirdikten sonra uygulamaya başlıyoruz. Burada da dikkat edilmesi gereken küçük darbe hareketleriyle uygulamak. Eğer boyayı çok fazla fırçaya alırsak aralardan taşabilir. Normalde stencil yapıştırmak için stencil yapıştırıcısı kullanılıyor ama ben normal bant kullandım. Herhangi bir sorun olmadı. İşlem bitince kaldırıyoruz ve bu şekilde görünüyor. Daha sonra mavi boyayı uygulamaya başlıyorum. Burada da dikkat etmemiz gereken şey en başta hangi yöne doğru uyguladıysak aynı şekilde devam etmek. 24 saat bekledikten sonra mavi boya için ikinci kata geçiyorum.
Şimdi sıra vernik işleminde. Verniği uygularken en başta köpüklü olmuş gibi görünebilir. Uygulamaya devam ettikçe o köpüklerin yok olduğunu göreceksiniz. Burada da aynı şekilde verniği en başta hangi yöne doğru uyguladıysak o şekilde devam ediyoruz. Vernik uygulamak için iki kat yeterli oluyor. Vernik için ikinci kat işlemine geçiyorum. Vernikler arası katlar için de 24 saat bekledim. Sonrasında içini bir kez daha temizliyorum. Daha sonra camcıdan aldığım aynaları rastgele kesip yapıştırmaya başlayacağım. Videodaki gibi ilk önce yerlerini ayarlıyorum. Daha sonrasında tutkal gibi güçlü bir yapıştırıcıyla yapıştırıyorum.
En son çıkardığım kapağını tekrardan takıyorum. Video buraya kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.